Selamlar arkadaşlar. Mid Diana için bu videoda farklı matchup'ları göreceksiniz. Önce Syndra, sonra Talon falan filan diye gideceğiz böyle. Klasik range matchup'ı. Minyonlara yaklaşık düz vuruş atman çok mümkün değil, Syndra uzaklaşmadığı sürece. Yapabileceğin en iyi şey iki level olmadan, yani E yeteneğin açık değilken Q ile rakibini dürtmeye çalışmak. Minyonları alırken bir yandan da Q ile rakibi dürtmeye çalış. Şu anda takas atabilmek için koridor bayağı iyi durumda. Tam takas atacakken Syndra bize E ile ittirdi. Bu sayede Q markını da kaybetti. Ama Syndra'nın E'sine dönesiye kadar hala vaktimiz var takas atabilmek için. Bu yüzden Q'yu tutturmadan direkt E ile atladım. Ve elektrikleri patlatıp çıktım. Ki bir sonraki takasla artık Syndra'yı kesebilirim. Agresif oynayacağım belli bir şey. Bu yüzden önce güvenliği ihmal etmeyelim. Burada karşı ormancıyı bir yokladık. Q'yu tutturur tutturmaz direkt E ile atlamadım. Bu sayede komboyu yaparken Q daha hızlı dönmüş olacak. Syndra E'sini kullandıktan sonra geri çıkmadı. Bu bir Syndra için bir hatadır. Çünkü takasa devam ettiğim zaman hala o takası kazanıyorum. Ve ikinci kez Q'nun dönmesiyle birlikte Syndra işini burada bitirdik. Bu arada normalde tutuşturla oynamıyorum. Bu maça yanlışlıkla tutuştur girmiştim. Üstünü ele aldıktan sonra Syndra matchup'ı ekstra olarak kolay hale gelir. Mesela Q'yu tutturmadık. Ama yine de bu şekilde takas attığım zaman, bak mesela direkt geri çıkmıyorum, Q'yu bekliyorum. Hop, yarı canını aldık bile. Bir sonraki takasta bu adamın işini bitireceğiz. Syndra agresif oynuyor buradaki minyonları aldırmamak için. Tam W'yu yollamak üzereyken E ile birlikte Syndra'yı uçarak hem takas atıyorum hem de W'sunu dodge'lamış oluyorum. Yarı can attık. Şu anda sonraki takası hazır. Fark ettiyseniz E'yi attıktan sonra ultiyi kullanmadık çünkü Syndra'nın hala E yeteneği vardı. Syndra'nın E yeteneği mevcutken ulti kullanmak istemezsiniz. İlk Q'yu atmak için acele etmedik. İkisine de çarptırdık. Ve sonrasında temiz bir combo ile ikisini de çekerekten yüksek hasarlar çıkardık. Önemli olan konu ikisini de kesebileceğimizi bilmekti. Zaten yarı canı olması bunu mümkün kıldı. Ve yedi levelde olduğum için üzerime gelen altı level bir Quinn de tehdit değildi. İkinci maça geçtik. Talon'a karşı oynuyoruz. Talon'a karşı W başladım. W başladığım zaman Talon kolay kolay minyonlara yaklaşamaz. Ama Q başlarsam da Talon'u dürtüp takas atmak da isteyebilirim ama ben daha güvenli olan yolu tercih ettim. Diyelim ki iki levelde Q ve E yeteneklerini açtım ve takas atmak istiyorsun. Talon'a karşı yapman gereken şey, en önemli konu şu. Sana W attığı zaman ikinci W'su dönmek üzereyken adamın arkasına geçeceksin ve bu sayede pasifi asla tetikleyemeyecek. Adamın arkasına nasıl geçeceğim diyorsan da yakın mesafeden rakibe E atarsan rakibin arkasına geçmiş olursun.
Bunca zamana kadar menzil avantajımızı kullanarak da Talon'u dürttük. Takasımıza uygun zamana getirdik ve koridorda uygun durumdayken takasımızı attık. İkinciyi kullanarak da adamın arkasına geçmedik çünkü adamın işini bitirmek istedik. Bu yüzden E'yi cooldown'a sokamazdık. Neden bilmiyorum, karşımdaki çocuk Talon O T P ve teleport tutuştur oynuyor her maç. Diana'ya karşı baya kötü bir fikir bu. Karşımdaki adam her skillimi dodge'luyor, takas atamıyorum diyorsan bak mesela Talon minyona doğru hareket etmek üzereyken takasımı attım ve bu sayede yeteneğimi dodge'layamadı. Rakibin yani minyonda ne zaman hareket edeceğini takip ederekten bir takas atabilirsin. Eski izleyicilerim bu taktiği çok iyi bilir. altı level olmak üzereyiz. Minyonlar da ölmek üzereyken Q'yu rakibin üzerine bıraktıktan sonra kombomuzu yapıyoruz. altı level olduğumuzu fark etmeyeceği için çok kolay bir skor oluyor. Kendimi skorlarla öne geçirdikten sonra ve gank yeme ihtimalimin olmadığı senaryolarda direkt E ile atlayarak bir takas atıyorum. Çünkü bu takaslar zaten yarı can atıyor. Bir sonrakinde de rakip ölüyor. Öndesin ve karşındaki mid laner teleport mu atıyor? Pasifini hazırla, pasifini bekle. Uygun bir açı bulduğunda direkt takasını at ve adamı tekrardan base'e yolla. Dördüncü dakikaya gelmişiz. Videoyu beğeni atmadıysan beğeni atarak destekleyebilirsin. Videoyu tamamen izledikten sonra da yorum atmanı rica edeceğim. Bu maçta T F matchup'ını oynuyoruz. Normalde T F bir levelde üzerine doğru yürüyerekten sana minyon X P'si bile aldırmaması lazımken şu anda Diamond ile de oynadığım için bu T F amatör diyebiliriz. Oynaması gerektiği gibi oynamıyor. Yapman gereken şey çok basit. Adamın range'ine girmeyeceksin. Q ile rakibi dürteceksin. Gerekirse minyon alma, yine de T F'i dürt. Çünkü T F çok fazla kırılgan. iki levelde yeteneğini açaraktan harika bir takas atıp koridoru kazanabilirsin. Olayın farkında olduğu için T F hiçbir şekilde yaklaşmadı, range vermedi. Ama sorun değil. Bu kadar fazla canı azken Q tutturmak zorunda değilsin. Bu şekilde takas atabilirsin. Minyonların üzerinden sekerekten. Aynı komboyu mesela şu anda atamayız. Çünkü canlar full. Bu şekilde atladığım zaman T F üstün çıkacaktır. Yine aynı döngüye giriyoruz. Q ile dürtüyoruz. Q ile dürttükten sonra, hazırladıktan sonra yine minyonları kullanabiliriz. Diana için şöyle bir altın kural var. Koridorda agresif oynamak zorundasınız gibi bir şey. Çünkü şampiyonunuz agresif oynadığı zaman midde perma prio oluyor ve oyuna daha iyi bir etkide bulunuyorsunuz. Bu konuda ormancılar sizi hani başıboş bırakmaması gerekiyor. Hani ormancınızın sizi coverlaması falan gerekiyor. Size bu fırsat sunulduğu zaman oyun hem sizin için hem de ormancı için de çok kolay olacaktır zaten. Bu maçta solo kill atamadık ama minyon üstünlüğümüz var. Koridorda sürekli prio alaraktan o ormancımızı rahatlattık. Herhangi bir force da atamıyorsun çünkü saldırı gücü T F'e karşı. Atıyorum yanlış bir takas attın. Sarı kartla birlikte seni stunlayıp yani çok rahat üzerinden devam edip seni killleyebilir. Ama Lich Bane'i bitirdiğimiz için artık T F'i direkt tekleyebilirsiniz.
Diana işte bu tarz kendisini savunamayan şampiyonlara karşı çok fazla etkili. Mesela adam kırılgan, yakalaman gerekiyor. Her ne kadar güvenli oynarsa oynasın. Minyon almak için illaki yaklaşıyor. Ve yakınındaki minyonunu kullanaraktan bu takası atabiliyorsun. Lich Bane'i de birlikte tekleyebiliyorsun. Sadece bu komboyu bilerekten bile çok fazla lig atlayabilirsin. Üstelik tüm matchup'larını da kazanabilirsin. Takas atabilecek açı var. Takasımızı atıyoruz. Sonrasında abartmıyoruz. Bak bir iki tane daha düz vuruş atayım falan yok. Çünkü adamın devam edebilme gücü bana göre daha güçlü. Benim gücüm nereden geliyor? Kombodan geliyor. Kombomun geri dönmesine ne kadar var? Q'dan dolayı beş altı saniye. beş altı saniye burada beklersen ölürsün. Komboyu attıktan sonra direkt ilk seçeneğimiz kaçmak. İşte tam da bu sebeple Diana'yı teleportla oynuyorum. Mesela botta dive geleceğini görüyorum önceden. Doğru zamanda teleport atıyoruz. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.